Babacım. Bedwars oynadık.
Televizyon istiyorlar.
Olmadı. Televizyon mu? Tamam, sıkıntı yok. Kolay işte. Bu ilkteyiz baba. Şey diyeceğim. Ee, istersen çabuk çabuk yine masa yapalım Ege.
Yok abi masaya boş ver, direkt ben yere koyayım televizyonu.
Neydi lan? Kanka bu televizyonun alakası ne?
Abi şunlar işte bacakları, bu ekranın arkası. Önüne de ekran yapacağız.
Televizyon, televizyonun bacağı mı var?
Yok mu?
Var mı?
Bilmiyorum. Ya da şöyle bir şey ya da abi işte ben dedim buradan tam çekeriz dedim.
Tamam dur, senin ya senin senin mantık yapalım. Gelelim ha.
Ekran yapacağız dedim.
Tamam aha. Şimdi muhabbet ne?
Evet.
Bu ayak mı?
Evet abi.
Şu şu.
Evet. Şimdi bak ben dedim.
Üç, üçlü mü çıkacağız ayağa?
Yok abi ne üçlüsü? Abi benim dedim ekran. Benim bu yaptığım ekran. Ekranın arkası. İyi mi?
Ben şunu anlamadım ki bu ne? Bu şu şu ne şu ne şurası?
Abi o televizyon yanı.
Televizyon yanı büyük. Şey niye küçük kanka?
Ekranın bu çünkü en arkası. Ekran bir de üstü var.
Ha bu arkası. Dur ben kapatayım burayı.
Evet. Tamam sen orayı kapatırken ben de burayı yapayım.
Kuşta yapacağım biliyorsun değil mi onu?
Evet.
İnşallah olur Ege. E, kanka oğlum dört dakika daha var lan, yaparız lan.
İnşallah yetişir.
Bak. Ama demeye çalıştığımız inşallah güzel yapabilirsek. İlla kazanmak kaybetmek o konu değil. Hem hem konuşma bu. Kanalın yeni videosu olacak bu. İlk videosunu yap. İlk, ilk videosu tarzında bir şey. Yanlış mıyım kanka?
Yeniden başlangıç gibi bir şey işte.
Yeniden başlangıç konuşma tarzında bir şeyler işte. Bundan bunu Minecraft yapmamızın kadı saçma bir muhabbet.
O yüzden karıştı.
E, yapacak bir şey yok kanka. E, demeye çalıştım. Sürekli yani parça parça oyunlar gelecek. Yani sürekli akşam, daha doğrusu hafta içi akşam gelir de, günde akşam gelir de hafta sonları sabah, yani akşama, yani akşama doğru öğlelerde bile gider yani. İşten dolayısıyla. O yüzden parça parça her oyun gelir neredeyse yani. G T A olur, Valo olur. E T S zaten direksiyonla gelecek zaten. Ne oğlum?
Dur abi, o karıştı.
Yani kırmızı koydun ya, o yüzden dedim şey.
Dedim karıştı.
G T A beş gerçekten gider. Minecraft zaten gelir. Valorant olur, Euro Truck olur. Ondan sonra FIFA olur veya P E S olur. Yemek oyunu olur. Yaparsa kademe kademe oyunlar hayırlısı diye. Alırız inşallah Ege yani.
Ne?
Şu, şu bölümü inşallah kazanırız diyorum.
Ha, alırız ya. <clears throat> İstediğine ne yapsam mutsuzluktan.
Ege şu... Bence sana bir şey diyeyim mi?
Hani
Olmadı biliyor musun Ege? Bu
ne ya?
altını altında altında o zaman şuralarda hep kapatalım kanka. Şuralara Ege.
Olur. Sen kapata koy. Ben şöyle düzelteyim.
Ya böyle bir mantık. Değil mi? Pek televizyona benzemedi kanka. Bu PlayStation kol, bu telefonda PlayStation şey var ya ya kol var ya, kol kol.
Hı.
Önü, önü ekranlı kollar var ya yani. Sağ sollu şeyler var.
Nintendo. Nintendo.
Aynı ona benzedi şu an yani bu.
Onlara mı diyorsun?
Baksana bunun bir televizyon alakası olmadı ya.
Dur ya. Of. Aklıma şimdi benim farklı bir şey geldi.
Sen hangi yünle yaptın bunu?
Ha?
Sen hangi renk yünle yaptın bunu?
Gri. Gri.
Vallahi ya. Ben açık açığıyla yaptım.
Abi.
Bu kadar küçük büyük televizyona bu kadar mı kanka?
Abi. Hazır mısın? Hazırım der misin? Hazırsan.
Tamam hazırım kardeşim.
Biz niye, biz niye burada bu kadar çok uğraştık ki?
Ege bunu al, kaldır abi buradan. Ha.
Bak. <laughs> Kom. Adam buraya Kurtlar Vadisi konseyini kurdu.
Hasta işte. Oha ne oldu? Kanka televizyon. Oğlum şunu nasıl yapıyorlar? Ege bak birinci olacak net diyorum sana. Net diyorum sana bu birinci olacak ha. Çünkü biraz saçma. Abi televizyon. altmış yedi ev yapmış.
Hı.
Oo. Ege. Bunlar güzel. Bunlar bayağı yapıyorlar Ege.
Biz yapamayız, sıkıntı bizde.
Baksana oğlum. Baba televizyon. Bu yapma çalışmış. Ben net diyorum birinci o ya baştaki olacak ya o olacak. Biz çıkacağız.
Hı. Mükemmel mükemmel.
Arkada bir aksilik. Ekrana ne koymuş lan bu? Tablo.
Tabela.
Tablo, tab tabela değil tablo. Yani Ege. Bak birinci bu oldu dedim sana. Ege üçüncüyüz lan.
Bana ne amına koyayım?